Şimdi temperli camlara bakacak olursak kırıldığı zaman minik minik zar büyüklüğünde küçük küçük parçalara bölünüyor ve bulunduğu yüzeyi boşaltıyor. Bu durumda düşünün 100 metrelik bir binadan dış camı temperli olan bir cam aşağı düştüğünde kimsenin ölümcül bir yara almasına olanak vermiyor. Parçalar küçük küçük zar büyüklüğünde olduğu için risk teşkil etmiyor. Faydaları neler? Bir, düzgün yayılı yüklere karşı 4 ila 5 kat daha mukavemet sağlıyor. Isıl kırılma risklerine karşı direnç sağlıyor. Ve tabii ki kırıldığında bulunduğu yüzeyi boşalttığı için de aslında emniyet camı kategorisinde yer alıyor. Yalnız bu camları düşme riskinin bulunduğu yerlerde, mesela korkuluk camlarında, galeri boşluklarında, çatı ışıklıklarında asla ve asla kullanamayız. Çünkü bulunduğu yüzeyi boşaltıyor. Bu olmaması gereken bir şey. Şimdi bu bir rüzgar simülasyonuna tabi tutulan bir bina aslına bakarsanız. Bina cephesine farklı yönlerden farklı rüzgar yükleri tesir ediyor. Şimdi burada bir analiz yaptığınız zaman basınç ve çekmeye karşı cephede farklı hareketler oluşmaya başlıyor. İşte camımızı biz temperlediğimiz zaman basınç ve çekmeye karşı da farklı alanlarda mukavemet sağlamaya başlıyor. O yüzden biz mutlaka yüksek cam oranına sahip olan cephelerde dış camımızı temperli kullanıyoruz bu anlamda. Bir diğer önemli konu da özellikle giydirme cepheli alüminyum doğrama sistemi içerisinde yer alan camlarda camın ortası sürekli güneşe maruz olan kısmı daha çok ısınırken işte metal doğrama olan, işte daha soğuk olan kısımlarla farklı genleşmeler meydana gelebiliyor veya doğramalar geride olabiliyor. Üzerine bir konsol, bir kiriş, bir çıkma olabilir veya bir binanın karşıdan bir gölgesi düşüyor olabilir. Bu durumda farklı genleşmeler meydana gelebiliyor cam yüzeyinde. İşte bütün bunlara karşı, farklı genleşme durumlarına karşı temperlediğiniz bir camda mukavemet gösterdiği için aslında temperin bize sağladığı 3 önemli faydadan biri de bu.